Bismillahirrahmanirrahim. Her pazar günü saat 8'den 9.30'a kadar canlı yayında Tosun Show Tosun Show'da. Tosun Show mu?
Evet, Tosun Show'da buluşalım.
Lan zaten ben Tosun'um. Bir de show mu var?
Ben de küçük Tosun.
Ha, bu da küçük Tosun. Bunu da TikTok'tan abonesini yükseltelim. Bu benim oğlum.
Program yapacağız beraber.
Program yapacağız.
Güzel güzel yemekler, güzel güzel türküler. Türküler benden, yemekler senden.
Ne? Konuşma benden.
Tabii.
Halkımızla bir olacak. Gümbür gümbür gelik mi?
Gümbür gümbür. Her pazar akşam 8'de buluşmak üzere.
Gümbür gümbür sizleri güldürmek için, sizlere neşelendirmek için
Nasıl attın ağzına?
öyle gidiyor bazına çıhın çıhın televizyonda Tosun Show'u neyde kalsınlar?
İzlemede kalsınlar. İzlemede kalsınlar.
Allah Allah.
Gümbür gümbür geliyoruz.
Geliyoruz. Gulu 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 gulu.